Merhaba, iyi günler. Bugünkü konumuz kişniş. Kişnişin tohumu olarak da kullanılmakta. Kişniş taze olarak da kullanılmakta. Kafkasya'da özellikle kişniş bol olarak, bol miktarda tüketilmektedir. Yemeklerde, salatanın içerisinde efendim direkt olarak yani farklı farklı kullanım türleri bulunmaktadır. Ama daha çok salatanın içerisinde kullanılması mümkündür. Böyle yoğurdun içerisinde de gene ayranın içerisinde de bizim cacık yapar gibi böyle gene azar azar içerisine konulmak vasıtasıyla da kullanılmaktadır. Bizdeki böyle aynen maydanoz nasıl kullanılıyorsa Kafkasya'da da kişniş çok yüksek miktarda kullanılmaktadır. Ama dediğimiz gibi daha çok salata olarak tüketilmektedir. Kişnişin tohumu da gene keza aynı şekilde özellikle bağışıklık sisteminin güçlenmesinde, kilo almada büyük fayda sağlar, bağış toparlanmasında. Yani libidoyu artırıcı etkisi olduğu bilinmektedir. Özellikle cinsel içerikli ürünlerin de içerisinde kullanılmaktadır kişniş tohumu. Kişnişi taze olarak tüketmek her zaman için bulmak mümkün. Ama bildiğimiz gibi Kafkasya'da, efendim Azerbaycan'da özellikle bol miktarda tüketilmekte ve herkes de zaten bölgenin ortak şeyi gibi. Anadolu'da gene Erzurum bölgesinde. Ha, bilen çok tabii, kullanan çok. Bilmekle alakalı. Yoksa kullanmaya başladıktan sonra damak tadı uygun, çok abes olacak bir gıda olmadığı için de rahat rahat kullanım vardır. Vücudu toksinler arındırmada etkin rol oynar. Böbrekleri çalıştırmada büyük fayda sağlar. Karaciğerin gene temizlenmesinde fayda sağlar. Pankreas, efendim safra kesesi ve dalağın gene toksinlerden arındırılmasını sağlar. Özellikle bağırsakları düzgün çalışmak vasıtasıyla kabızlık olanlarında fayda sağlamaktadır efendim. Ama böbrekler burada en önemli temizlenmeye fayda sağlayacaklardan bir tanesidir. Tüm iç organların temizlenmesinde etkin rol oynar. Bağışıklık sistemi toparlar. Yenilmesi konusunda salata olarak yenilebilir. Efendim çayı içilebilir. Tohumlarını da efendim gene makineden çekmek kaydıyla, değirmenden geçirmek vasıtasıyla yoğurdun, çorbanın, ayran içerisine almak, dökülmek, kullanılmak, her türlü istiyorsanız suyla için. Bir mahsuriyeti yok yani, o sadece damak tadıyla alakalı bir konum olduğu için. Büyük fayda sağlayan bir o etkileri, her şeyi bilinen uzun yıllardan beri, geçmişten Anadolu'dan bugüne kadar gelen bir sebzemizdir, sebze türümüzdür. Bunun kullanımı ile ilgili zaten basit birkaç şeyi anlattık zaten. Rabbim tüm hastalarımıza sağlık, şefaat nasip eder inşallah.